Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumu yapmak istiyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şöyle kahve fincanımın içini göstermek istiyorum sevgili dostlarım size. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle içinizi bunaltan bir şeyden böyle bir ferahlamaya geçeceksiniz. Kafanızda taktığınız böyle bir durum var. Sanki bu geçmişten gelen dengesiz bir olay. Dengesiz bir ilişki olabilir, dengesiz yaptığınız bir iş olabilir ama bunu arkada bırakacaksınız. Yani burada bir rahatlamaya geçeceksiniz. O kafanıza taktığınız o dengesizliği belki de yerine oturduğunu göreceksiniz. Burada bir kendi iç sesinizi dinliyorsunuz. Oturmuşsunuz böyle, ellerinizi de böyle önünüze koymuşsunuz. Böyle kafanızı öne doğru eğik. Sanki kendi kendinize bir şeyi düşünmem gerekiyor, bir şeyi halletmem gerekiyor. Yani benim kendi iç sesimle hareket etmem gerekiyor. Kimsenin söylediklerini kafama takmamam gerekiyor. Hani onların söylediği yolda gidersem belki de yaptığımda bu konuda onları suçlayabilirim. Ya da ben kendi işimi kendim görmeliyim gibi böyle oturup bir konu üstünde çok fazlaca düşünüyorsunuz diyebilirim. Evet, bir kişinin yaptığı bir hata sizi bayağı incitmiş. Yani size karşı yapılan bir hata, zincir kırılmış orada. Yani senin fedakarlığın olabilir, iyi niyetin olabilir. Yani size karşı yapılan bir şey gerçekten seni çok fazla incitmiş ama sen de karşındaki insana bu yüzden böyle sanki bir düşmanlaşmışsın. Yani benim yaptıklarımın değerini, kıymetini bilmiyorsa, o bazı zincirlerini koparıyorsa ben de ondan uzak duracağım. Evet, o bana düşmanlık yapıyorsa ben de ondan uzak duracağım. Evet, bu benim ona düşmanlığımsa düşmanlığım ama ondan intikam gibi bir şey de düşünmüyorsunuz ama kendinizden ırak ve uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Bir iş görüşmesi olabilir. Bir yere gidip sanki böyle bir kişiyle bir iş görüşmesi yapacaksınız. Yani burada şöyle söyleyeyim. Bilmiyorum, bir mülakatınız var, bir sunumu yapacaksınız, bir iş görüşmeniz var ya da bir başvurunuz var. Bunun güzel bir haberini aldınız, bunun görüşmesini mi yapacaksınız? Burada bir iş görüşmesi var. Elinizde de bir anahtarınız var. Demek ki senin bu iş görüşmen olumlu ve güzel geçecek diyebilirim. Evet arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim. Bir kayanın üstüne çıkmışsın. Sanki böyle baskıcı bir şeyden, yani sizin üstünüze baskı kurmaya çalışanlardan sanki böyle sıyrılmışsınız. Bir kayanın üstündesiniz. Yani burada size hükmedilmesini ya da size baskı kurulmasını sevmediğiniz, yani ben Bunları istemiyorum dediğiniz belki de bir konuşma <laughs> yaptığınız bir şey de olabilir. Yani bu yüksekten konuştuğunuz için burada baskı görmek istemediğinizi de söyleyebilirim. Hani özgürlüğünüze kavuşmak, özgürlüğünüzü elinizde tutmak istiyorsunuz. Belki de ya şu şöyle de olabilir. Bir yerde çalışıyorsunuzdur. Artık ben burada çalışmayacağım. Ben kendi işimi kuracağım. Bana emredilmesini istemiyorum. Yani ben kendi işimin kendi patronu olabilirim. Ben bunu yönetebilirim gibi böyle bu şekilde de olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bakın böyle balon balonla laflar var. Sanki size böyle birisi bir söz vermiş, boş vaatlerde bulunmuş. Yani burada sanki bunun bir yalanla karşı karşıya kalma olabilir. Yani mesela bir sevgilinizdir, ben ölene kadar seninle birlikteyim. Bunun yalanını öğrenirsin. Ya da eşiniz size bir yalan, ya da bilmiyorum çocuğunuz bir yalan söyledi, ya da akrabalarınızdan biri bir laf anlattı ama gittiniz başka bir yerde bunun doğrusunu öğrendiniz. Yani balon bir şey, anladın mı? Size söylenen balon bir şey ya da size bir vaat verildiyse, ya bak ben senin için bekle şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte böyle olacak, şöyle olacak diyen bir insanın da boş konuştuğuna şahit olabilirsiniz. Bunun bir yalan olduğuna şahit olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir borç var. Bir ama nasıl bir borç biliyor musunuz? Bu sizinle ilgili bir borç değil. Artık evladınız mı, anneniz mi, babanız mı, kardeşiniz mi, böyle size danışılmadan, sorulmadan bir borç edilmiş. Ama ne zaman sıkışmışlar sizin kapınıza düşecekler. Yani burada birilerinin borç olayını böyle haline yoluna sokmayı, ama bu bir değil, iki değil, üç değil. Yani sürekli böyle bir toparlama halindesin. Birilerinin böyle borcunu, harcını, belki de bilemiyorum yaptığı şeyleri hep toparlamak zorunda kalıyorsun. Yani sanki birilerinin sorumluluğu hep senin omuzundaymış gibi diyebilirim. Evet arkadaşlarım, bakın burada küçük küçük o kadar laf var ki arkanızdan böyle bayağı bir laf sallıyorlar diyebilirim. Ama bunları yapanlar size çok uzak olan insanlar değil. Yani senin çevrenden, belki de senin canın kanın dediğin, ya ben biliyorum onlar hep konuşuyorlar ama boş konuşuyorlar dediğin bir şey de olabilir. Ama böyle bir laf gelecek kulağına, bu birazcık senin canını sıkacak. Burada bir kuş var. Kuş güzel bir haberdir. Kuşun kanadında da para var. Parayla ilgili güzel bir haber alacaksın. Yani beklediğin bir para varsa bir kuşun kanadında paran sana doğru geliyor diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada bir konuda önüne böyle nasıl söyleyeyim bir demir koymuşsun, bir kafes koymuşsun. Sanki kendini zorla şöyle söyleyeyim, irademe sahip çıkacağım.
Yani artık her diyene koşmayacağım. Herkese böyle iyi olmayacağım gibi, bilmiyorum. Hani sanki böyle iradeni, yani ben artık bana istemediğim bir şeyi yaptıramayacaklar. Ya ben herkese koşuyorum, herkese gidiyorum ama benim ihtiyacım olduğunda hiç kimse ortada yok gibi. Yani ben de artık yapmayacağım gibi ama kendini dizginlemek için sanki kendine böyle verilmiş bir söz, kendini <laughs> yani yapmamak için sen kendine bir söz vermişsin. Önüne böyle bir kafes koymuşsun. Bakalım ne kadar dayanabileceksin. Onun için gülümsedim. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağıma bakıyorum. Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Hane içinde 3 kişi bir araya gelip bir konuşma olacak. Ya bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım. Belki bir yer değiştirme, bilmiyorum. Belki bir ev alma, belki bir şey alma. Ya da bir taksidiniz var. Biz hep bir araya gelelim, bunu çabucak halledelim. Daha sonra başka önümüze, yolumuza bakalım gibi böyle sırt sırta vereceğiz. Sahne içinde böyle 3 kişiyle bir konuşma olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bakın burada bir elek var, duvarda duruyor. Sanki böyle birisi ben eleğimi eledim, duvara astım, beni rahat bırakın. Artık ben de kendi isteklerimi yapmak istiyorum. Kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Ben size ellemiyorum, siz de bana ellemeyin gibi bir şey. Ya da ben duvarda gördüğüm elek, bir şey peşine gitmişsindir. Bir şeyi açığa çıkarmaya çalışmışsındır. Bir şeyin üstüne çok fazla gitmişsindir. İncelemişsindir, sık dokunmuşsundur. Ama karşındaki insan bunu istememiştir. Anladın mı? Yani onun istemediği için o eleği de duvara asmış olabilirsin. Birinin hatırına. Ya benim hatırım için yapma gibi böyle bir şey olabilir. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da böyle bir kalp ortada duruyor ama böyle bir çatışma, bir kıskançlık var. Yani bir şeyden böyle sanki bilmiyorum bir çatışma, bir kıskançlıktan dolayı böyle ortada kalp duruyor ama siz iki ayrı yerdesiniz. Bir kıskançlıktan dolayı falan böyle herhangi böyle bir aranızda sorun olan eş, sevgili, hayat arkadaşı varsa burada böyle üstte küçük kalpler duruyor. Bir araya gelinecek bir konuşma olacak inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.